Oh, dünya varmış. Heh, Mesut'un bornozunu giydim. Oh, rahatmış kızım bu bornoz işi. Bana da alalım bir tane bundan. Yok yok, oyalanmam. Çıkıp geleceğim işte. Oh, siz oturun sofraya, ben gelince yerim. Tamam. Tamam tamam, konuşuruz sonra. Asiye'yi yormayın. Metin çalışsın. Hadi. Hadi.
Tamam yavrum, tamam geldik. Ağlama yavrum. Dur oğlum. Tamam dur.
Aa, yardım edeyim mi?
Ay çok sağ olun. Arabayı alabilir misiniz?
Tabii tabii tabii.
Mesut Bey yok mu?
Yok, ben arkadaşıyım. <laughs> Ya evde sular kesilince ben de banyo yapmaya gelmiştim. Ya böyle kusura bakmıyorsunuz değil mi bornoz falan?
Yok estağfurullah, Allah razı olsun, sağ olun.
Estağfurullah, estağfurullah. Oturdu galiba burası.
Teşekkürler.
Hadi bakalım. Rica ederim, rica ederim.
İyi günler.
İyi günler. Allah kahretsin. Hay Allah'ım. Allah.
Delireceğim artık ya. Ya iki saat oldu ya.
Ne konuştunuz kızım en son siz?
Ya işte tamam çıkıp geliyorum dedi.
Of yok. Çalıyor çalıyor açmıyor.
Ay kesin başına bir iş geldi bu adamın ya.
Banyoda düşüp başını vurmuş olmasın?
Kız ağzını hayra aç sen de.
Kim o? Kim geldi ya?
Ha?
Kim? Ha?
Dur otur çocuğum. Gel.
Ha, değil mi?
Ne bileyim teyze. Niye bakmıyor o zaman telefona?
Ya şey Mesut amca da mı açmıyor?
Günaydın canım. Yok onunki de meşguldü. Dur bir daha arayacağım.
Bir daha ara, bir daha.
Bitmiştir konuşması ya, ara işte.
Çalıyor çalıyor.
Hadi bismillah.
Ha Mesut amca. Ya babam kayıp Mesut amca.
Nasıl kayıp kızım? Ne demek kayıp?
Ya kayıp işte. Öleceğiz burada meraktan. Ya arıyorum arıyorum açmıyor telefonunu.
Tamam Zeliş, sen sakin ol.
Ne olur bul babamı Mesut amca.
Buldum, buldum.
Buldun mu? Ha nerede? İyi mi? Ne yapıyor?
Kendi anlatır sonra.
Gül gül gül. Gül gül, rahatla rahatla gül. Gül gül boşal.
Usta hayırdır?
Hey, hiç takılıyorum öyle ya.
<laughs> Tamam, gel içeride beraber takılalım.
Nerede kaldın lan? Kaç saattir kıracaktım kapını, masraf olmasın diye şey yapmadım. Ne oldu?
Bu, bu benim bornoz değil mi ya? <laughs> Yakışmış usta.
Gülme, asabım çok bozuk usta. Şu kapıyı aç. Apartmana da zor girdim zaten. Arkadaş, komşuların hepsi mi sağır ya? Ya kimse duymuyor, ya duyan da ilgilenmiyor. Böyle iki kişi kafayı uzattı. Kime geldiniz diye sordu. Mesut dedim, Mesut. Kime geldiysen onun zilini çal. Rahatsız etme dedi. Girdi içeri.
Ben tembihledim apartmana tanımadığınızı kapıyı açmayın diye.
Ben de dedim, ben dedim, ben dedim. İyi iyi halt ettin. Kapıcı da kovmaya kalktı.
Haksız mı usta ya?
Ya arkadaş defalarca geldim ben buraya ya.
Ya çırılçıplak gezilir mi ya? Dua et de biri yatırıp...
Oha oha! Püh! Of! Öf! Oğlum Allah'ını seversen gülme ya.
Nasıl gülmeyeyim ya?
Bunu da yanlış bağladım. Dört defadır yanlış bağlıyorum.
<laughs> Bornoz gibi bornoz. <laughs>